You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin Mert Özçelik. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Minecraft 1.9 ama. Arkadaşlar size End City'ye gitmeye göstereceğim. Tabii ilk başta Ender portalını kurup buraya gelmeniz lazım. Bunu öldürmeniz lazım ilk başta. Öldüreceğim de arkadaşlar. Kaç kere video denemesi yaptım. Bu çakal durmadan girip can dolduruyor. Öldü. Hah, sonunda öldü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öldürebildim. Valla gıcık kapmıştım yani artık. Her arkadaşlar, şu gördüğünüz ışığa gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar gördünüz. Bunun içinden geçemiyoruz. Nasıl geçeceğiz dersiniz. Ender incisiyle tabii ki de. Ve geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bunu arayacağız. Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ben bir aramaya başlayayım. Biraz uzun sürerse eğer ben dimdirek şey yapacağım. Keserim. Dimdirek yani durdururum. Başka bir ararım. Video bulunca önüne gelirim de arkadaşlar, burayı kaybedip kaybetseniz de sıkıntı değil zaten. Zaten çıkacağınız için boşunuza uğraşmayın yani. Boşuna uğraşmayın. Neyse arkadaşlar, bu biraz uzun sürecek gibi, ben durdurayım hemen. Heh, buldum arkadaşlar sonunda, gördüğünüz gibi. Hemen dış yapısından mı bahsedeyim ben? Gerçekten çok güzel bir kusursuz yapmışlar. İlk başta hangisine gitsem? Arkadaşlar ben direkt buraya gitmek istiyorum. Gerçekten çok güzel yapılmış. Yani hoş hoş olmuş, güzel olmuş. Kusursuz bir yapı gibi. Buraya uğraşana kadar yani. Çok parkurlu yapmışlar yalnız bu arada arkadaşlar. Hemen açayım. Arkadaşlar bu arada size şöyle diyeyim. Böyle bunun gibi olan eşyalar genellikle buradan çıkıyor arkadaşlar. Mesela ben bunları alayım. Abi gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Ben üst katını hiç gezmedim. Üst kata bakayım. Abi yalnız bu acayip büyükmüş ya. Tepeye çıktım ama kaç katlıymış ya bu?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani çok güzel, aşırı derecede güzel şeyler veriyor. Bunları alan coşar bir nevi. Yani yaşadığınız büyük ihtimal diyeyim. Hayatınızın en zengin gününü geçirirsiniz yani. Yalnız arkadaşlar, burası çok karmaşık. Gördüğünüz gibi. Bir bakacağım arkadaşlar şöyle. De abi çok karışık bura. Bana bir çözüm bulun. Abi buraya kırılmış ama gerçekten acayip itemler ve itemler veriyor ya. Abi. Burada pek bir şey yok. Ben hemen ortaya gideyim. Arkadaşlar buraya gelirseniz acayip zengin olursunuz gerçekten yani. O derece olmuş yapmışlar. Ben en tepesine çıktım. Bir şey yok. Gibi. Şimdi buralara gittim ben büyük ihtimal. Buraya da gelelim. Abi biraz kötüleşmeye başladı. Ender sandığında bir şey olmaz belli. Neyse arkadaşlar. Ben buraya gittim mi? Bir şey vermedi. Arkadaşlar gemiye en son bakacağım. Gemide güzel şeyler oluyor büyük ihtimal. Şimdi tepeye çıkacağım ben arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar şey çıktı. Yani düşünün. Ateş koruması. Bunu taktım. Derin koşu, patlama koruması, koruma 3. Kırılmazlık, koruma 4. Yani her bir şey çıktı arkadaşlar. Zengin bile olursunuz buradan. Her neyse arkadaşlar, ben size hiç çok bekletmeden bu gemiye gidelim. Bu gemiyi çok merak ediyorum. Buradan kanat çıkabilir arkadaşlar. %100 olasılık var mı bilmiyorum tabii ki de. İyileştirmek isteği varmış.
Yalnız abi buradaymış ya. Abi yalnız buradaymış ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan alabiliyorsunuz büyük ihtimal. Ben game mode'da olduğum için alamadım büyük ihtimal yani. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere End City'ye ilk başta Ender portalına gidip Ender portalı kurup gideceksiniz. Ondan sonra ejderhayı öldürdükten sonra oradaki ön bitme geçidine değil, orada gözüken ışığa gideceksiniz. Işığa da yani gittiğiniz zaman orada ışık kapanacak. Orada bir küçük bir portal gibi bir şey olacak. Oradan Ender incisiyle gidip gezineceğini atacaksınız. Ondan sonra da geldiğiniz dünyada arayacaksınız işte buraya yani. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Daha güzel videolar istemek istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.